İstifa ve kabine değişikliği ile ilgili parti başkanlarının görüşlerini almaya devam ediyoruz. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay telefon attığımızda. Sayın Başkan, iyi akşamlar efendim. Sayın Özersay.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler Sayın Başkan. Efendim neler söylemek istersiniz bugünkü istifa ile ilgili, nasıl bakarsınız? İstifa diyorum, özür diliyorum, görevden alma ve kabine değişikliği ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Bir kere hükümet kurulduğu andan itibaren bir güven krizi yaşıyor. Toplumda da güven duyulmayan bir hükümet olarak başladığını biliyoruz zaten. O nedenle biz en baştan itibaren bunun bir eğreti hükümet olduğunu, bir çeşit yamalı bohça olduğunu zaten söylüyorduk. Çünkü bir azınlık hükümeti zaten adı üstünde ama aynı zamanda partimizden, Halkın Partisi'nden bazı milletvekillerinin istifa ettirilmesi üzerine kurulabilmiş bir hükümetti ve toplumda da güven veren bir hükümet değildi. En baştan böyle başladılar zaten. Ama şimdi geçen süre zarfında 2 aylık ömrü içerisinde hükümetin eğer bir bakana güven varsaydı bu kabine içerisinde, o da Sağlık Bakanı'na bir güven vardı kamuoyunda. Genel anlamda eksiği de vardı, yanlışı da vardı Sayın Sağlık Bakanı'na ama genel anlamda bir kamuoyu desteği ve kamuoyunda bir güven vardı. Şimdi onun da kırıntılarını resmen kendi eliyle silip süpürmüş oldu Sayın Başbakan atmış olduğu adımla. Yani hükümete neredeyse hiç güven kalmadı kamuoyunda. Oysa bir krizi yönetirken, özellikle bir sağlıkla ilgili bu kadar toplum sağlığını tehlikeye atan bir salgını yönetirken, salgına karşı mücadele ederken kriz yönetiminde en önemli şey kamuoyunun desteğini almaktır Burhan Bey.
Evet.
Ve bunun için de kamuoyuna bilgi verirsiniz, düzenli olarak anlaşılır, açık, yalın açıklamaları yaparsınız. Bunların hiçbiri yapılmadığı için de sadece salgına karşı mücadele bağlamında Sağlık Bakanlığı'na yönelik olarak bir güven duygusu vardı. Şimdi onu da yıkmış oldular. O anlamda baktığımız zaman gerçekten de bugün atılan adım ve görevden alma meselesi gerçekten pek de sorumluluk sahibi bir yönetici davranışı değil. Sorumsuzca aslında atılmış olan bir adım. Çünkü ben basit bir şey sormak isterim. Mesela bugün salgınla ilgili olarak açıklama yapıldı mı? Rakamlar belli mi? Bakın bu saat oldu.
Şimdi geldi Sayın Bakanım, şu an geldi.
Ha, şimdi geldi.
Şu an geldi.
Yani burada bile bir takım aksaklıklar olabileceğini görebiliyorsunuz.
Yalnız
Yani salgına karşı mücadelede
Belirteyim Sayın Başkan, az önce gelen açıklamada Sağlık Bakanı Ali Pilli'nin açıkladığı rakamlar şeklinde geldi. Onu da dipnot olarak belirteyim. <laughs>
İşte artık onu bilmiyorum nasıl yorumlamak gerekir ama önemli olan şey şu: devamlılık önemlidir kriz yönetiminde. Yani bir kesintiye uğrama hali söz konusu olursa salgınla ilişkin olarak verilen mücadele de eğer sekteye uğrarsa, kesintiye uğrarsa bu çok büyük bir sorumsuzluk örneği olur. Çünkü bakanın kendisi tek başına yürütmüyor bu mücadeleyi ama bir ekip var ortada. Temaslı takip ekibinden bulaşıcı hastalıklar üst kuruluna varıncaya kadar ve bunların değişmeyeceğini söyleseler bile benim bildiğim en azından sağlık müsteşarı değişecek. Yani sağlık müsteşarı değişmesi demek bulaşıcı hastalıklar üst kurulu başkanının değişmesi demek zaten. Bir de hükümet değiştirmek istemese bile bu insanların bir kısmı çalışmaya devam etmek istemeyebilir. Bu yaratılan durum genel anlamda bir rahatsızlık da ortaya çıkarabilir. Yani mücadele kesintiye uğrayabilir, sıkıntılar ortaya çıkabilir. Devamlılık açısından da riske atmış oldu aslında hükümet bu hamlesiyle. Çünkü sorular şunlardır. Yani krizin bu noktaya gelmesinin sebeplerine baktığımız zaman örneğin kararların geç alınması. Kararları geç alan Sağlık Bakanı mıydı? Yoksa Sağlık Bakanlığı önermesine rağmen bu kararları geciktiren kabine ve başbakanın kendisi miydi? Soru bu. Yanıtı belli zaten. Ya da mesela alınan kararları sulandıran kimdi? Daha katı kararlar alınmasını çok daha önceden öneren Sağlık Bakanlığı ama bunu sulandıran, bunu gevşeten, içerisine değişik unsurlar koyan, bir kısmını kabul etmeyen Bakanlar Kurulu ve Başbakan. Kararların zamanında örneğin kapanmayı zamanında kabul etmeyen kimdi? Sağlık Bakanlığı mıydı? Peki o zaman bu krizin yönetimiyle ilgili olarak bir fatura kesme düşünceniz varsa bu faturayı keseceğiniz kişi Sağlık Bakanı mıydı? Hep bunlar soru işaretidir. Burhan Bey, normal zamanda tabii ki Başbakan kabine değişikliğine gidebilir. Normal zamanda Bakanlar Kurulu'nda bakan değişikliği olabilir ama bir, normal bir zamanda mıyız? Yani olağan dışı bir dönemden geçiyoruz ama farklı sebeplerle ve o sebepleri de üç aşağı beş yukarı herkes de gayet tahmin ediyor. Az önce Cemal Hoca bağlandı, bir takım şeyler anlattı biliyorsunuz. Normal bir zamandan geçmiyoruz madem ki şimdi sağlıkta yeni bir ekip mi kurulacak, bu kesintiye uğrayacak mı, uğramayacak mı, bir zaman kaybına neden olacak mı, olmayacak mı? Ciddi anlamda sıkıntı yaratılmış oldu. Çünkü normal bir zamandan geçmiyoruz. Dolayısıyla böyle bir hamle yapılması normal değildi. İkincisi, normal zamanda Bakanlar Kurulu'nda değişiklik olur.
Ama bu hükümet daha kurulalı 2 ay. 2 ayda hem bakan alacaksın görevden hem başka bakanların yerini değiştireceksin. Demek ki ya baştan kararlarını alırken yanlış karar aldın ya da aldığın kararın kendisi şu anda yanlış, değil mi? Bir üçüncüsü de bu kararın sebebi nedir diye baktığınızda bir tane cümle: yoruldu Sağlık Bakanı onun için.
Evet.
Ya Allah aşkına Burhan Bey, bizim hükümette olduğumuz dönemde aynı Sağlık Bakanı yani Sayın Pilli kalp spazmı geçirdi ya. Yani <laughs> o dönemde bile adam görevden alınmamışken şimdi yoruldu da görevden almış, şaka mı bu Allah aşkına?
Tabii tabii hatırlıyoruz, evet.
Böyle şey olur mu? Bunlar şu ana kadar ikna edici herhangi bir gerekçe ortaya konulmadı. Eğer yorulduğu için bakan görevden alınıyorsa ben size sorayım o zaman. Sağlıkçılarımız bu kadar aydır gece gündüz, yani hemşirelerimiz de doktorlarımız da uğraşırlar, yoruldular diye bıraksınlar işi, yani bıraksınlar görevi. Böyle bir şey var mı? Yani hükümetin bu hamlesi zamanı itibariyle de şekli itibariyle de salgınla mücadeleye zarar verebilecek niteliktedir. Yoksa bizim derdimiz A kişisi bakan olsun öbürü bakan kalsın meselesi değil. Zaten Ulusal Birlik Partisi'nin bakanından bahsediyoruz. Mesele o değil ama toplum sağlığı söz konusuysa, salgına karşı bir mücadele devam ediyorsa, bir krizi yönetiyorsan bunlara hassasiyet göstermek zorundasın. Bunu bu kadar keyfi bir biçimde yapamazsın. Normal bir dönemde değiliz. Sorun burada.
Evet.
Özetle bu kararın başka bazı pazarlıkların ve başka bazı nedenlerin sonucunda alındığını bilmek için, görmek için alim olmaya da gerek yoktur. Benim tek endişem toplumun sağlığıdır. Bu krizi iyi yönetemedikleri sürece, toplumda ve kamuoyunda güven oluşturamadıkları sürece, toplumu doğru ve sağlıklı bilgilendiremedikleri sürece, esas gündemlerinin salgına karşı mücadele değil de parti başkanı kim olacak, meclis başkanı kim olacak, genel sekreter kim olacak, bakan kim olacak kavgası olduğu sürece zarar görecek olan toplum ve toplumun sağlığıdır. Bizi Halkın Partisi olarak endişelendiren budur. Onun için zaten haftalardır Sağlık Bakanı ile ilgili bu oluşturdukları hava, buna müsaade ederek haftalardır zaten otoritesini ciddi anlamda sarsmışlardı. Bir bakana yapılabilecek olan, bir konuyla ilgili sorumlu kişiye yapılabilecek en büyük kötülük de budur. Kişinin aslında gidici olduğunu, yarın veya bir sonraki gün veya bir sonraki hafta görevden alınacağı havasını yaratırsanız, algısını yaratırsanız Nasıl o zaman o bakanlığı ve o krizi yönetecek bu kişi? Ona da zarar verirsiniz. Toplumun menfaatini düşüneceksek bugün atılan bu adım maalesef toplum yararı için atılan bir adım değil de başka siyasi pazarlıklar ve hesaplar nedeniyle atılan bir adım görüntüsü içerir ve maalesef salgına karşı mücadelede ve krizin yönetilmesinde zarar verecek bir şeydir. Görünen odur. Allah acısın bizi bu saatten sonra diyorum ve gerçekten samimiyim bunu söylerken.
Sayın Özersay, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Burhan Bey.
İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun.